Herkese iyi günler, herkese merhaba. Bugünkü yayınımızın konusu aile birleşimi. İki hafta önce Almanya'da oturum süresi, oturum alma, oturum alma, oturum uzatma, vatandaşlıkla ilgili bir video yapmıştık. O videodan sonra hem bana hem gazeteci Fatih Yılmaz'a çok sayıda soru geldi. Ağırlıklı olarak şu anda aile birleşimiyle geldiği için bugün aile birleşimi ile ilgili bir program yapacağız. Burada kafanıza takılan sorulara cevap vermeye çalışacağız. Buna rağmen eğer aklınızda sorular varsa da hem bana hem Fatih Bey'e hem de bu videonun altına yorum yazarsanız onu da cevaplamaya çalışırız. Almanya'ya iltica başvurusu yaptınız ve kabul aldınız. Kabul aldıktan sonra eğer aile bireyleriniz yanınızda değilse Alman hükümeti size aile birleşimi yapma hakkı veriyor. Bu hakkı kimler kullanabilir? Bu haktan kimler faydalanabilir? E, Yurt dışında olan eş, yurt dışında olan ve on sekiz yaşından küçük olan çocuklar bundan faydalanabilir. Ayrıca eğer çocuk Almanya'da iltica başvurusu yapmış ise ve anne babadan e, hiç kimse Almanya'da yok ise yine o çocuğun da aile birleşimi yapma hakkı var. Fakat çocuğun anne babasından herhangi birisi eğer Almanya'daysa diğer kişi, kişinin buraya gelme hakkı yok yasal olarak. Onu söyleyelim. Aile birleşimine başvurmak için kanunun öngörmüş olduğu bir süre var. Tabii burada bizim bugün konuşmuş olduğumuz konu daha çok ayrıcalıklı aile birleşimi. Normalde iki çeşit aile birleşimi var. Bir normal aile birleşimi. Buraya mesela çalışma vizesiyle gelmiş olanlar da yine aile birleşimi yapma hakkı var belli şartlar altında. Fakat o şartlar biraz daha ağır. İlerleyen zamanlarda onunla ilgili bir yayın yapabiliriz. Bir de burada iltica etmiş kişilerin ayrıcalıklı bir şekilde aile birleşimi yapma hakkı var. Dolayısıyla burada sizin kendi evinizin olmasına gerek yok. Eşinizin aile birleşimi yapacak kişinin Türkiye'de ve yurt dışında A bir sertifikasının olmasına gerek yok. Kendi geçiminizi sağlamak gibi bir şart yok. Burada ayrıcalıklı bir, ayrıcalıklı bir aile birleşimi yapma söz konusu. Bunun tabii şartları var. Şimdi öncelikle bu şartlara gelelim. Bu başvuruyu yapabilmek için üç aylık bir süreniz var. Yani B A M F kararının, size gelen iltica e, kabul kararının kesinleşmesinden itibaren, ama çünkü size önce bir karar gelir B A M F'tan, iltica talebiniz kabul edildi diye veya mülteci statüsü tanındı diye. Bu karar geldikten sonra iki hafta sonra bir karar daha gelir. Karar kesinleşti diye. Normalde B A M F'ın vermiş olduğu kararlara iki hafta içerisinde itiraz hakkı bulunmaktadır. Bu iki hafta süreden sonra karar kesinleşir. Dolayısıyla bu üç hafta aylık E, aile birleşimine, ayrıcalıklı aile birleşimine başvuru süresi de o kesinleşmeden itibaren başlar. Peki bu başvuru üç ay içerisinde yapılacak dedik. Kim bu başvuruyu yapacak? Şimdi burada tabii e, Türkiye'de şu anda e, binlerce kişi şu anda cezaevinde. Özellikle şu anda Almanya'ya gelmiş, iltica etmiş e, kişilerin bir kısmı da halen eşi cezaevinde. Dolayısıyla bunların üç ay içerisinde aile birleşimine başvuru yapma şansı yok. Kanunda aynen şöyle söylüyor. İlticası kabul edilen kişi veya ailesi başvurur diyor. Burada bir veya e, kelimesi var. Dolayısıyla ikisinden birisinin başvurmuş olması yeterli oluyor. E, burada özellikle arkadaşların yapmış olduğu bir hata var. E, hem kendisi burada üç ay içerisinde bağlı bulunduğu Ausländerbehörde yani Yabancılar Şubesi'ne başvuru yapıyor aile birleşimi için. Hem de eşi bulunduğu ülkede, Türkiye'de veya hangi ülkedeyse gidip konsolosluğa aile birleşimi talebinde bulunuyor. Burada kanun açık bir şekilde veya tabirini kullanıyor. Dolayısıyla bir kişinin başvurmuş olması yeterli. Aslında burada Ausländerbehörde ile de Yabancılar Şubesi'yle de bu konular, bu tarz konularda ne kadar çok az kontak olursa o kadar iyi olur. Memuru o kadar az rahatsız etmiş oluruz. Yoksa sürekli gidip gelindiği zaman bazen gerilebiliyor memurlar ve olumsuz sonuçlar olabiliyor. Burada ama eğer aile birleşimi yapacak kişi şu anda cezaevinde ise, yani üç ay içerisinde başvurma imkanı yok ise, o zaman işte Almanya'da kabul almış olan kişi e, gidecek Ausländerbehörde'ye üç ay içerisinde başvurusunu yapacak ve o e, hak düşürücü süreyi durdurmuş olacak. Dolayısıyla diyelim ki aile birleşimi yapacak olan eş şu anda Türkiye'de cezaevinde veya e, kimilerinde şöyle sıkıntılar oluyor. Mesela e, Nisan ayında kabul almış oluyor. Okullar devam ediyor. iki ay sonra okul bitecek, bitecek çocukların veya üç ay sonra okul bitecek. Hani e, oradaki çocukların okulu eğitimini aksamasını istiyorlar. Böyle durumlar da olabilir. Yani bir eş burada üç ay içerisinde başvuru yaparsa e, artık o süre kesilmiş oluyor. Daha sonra diyelim ki dört ay sonra e, aile birleşimi başvurusu yapacağı zaman konsolosluğa burada işte Ausländerbehörde'den almış olduğu yazı, yani aile birleşimi yapabilir yazısını koyuyorsunuz. O şekilde de o üç aylık süreyi aşmış oluyorsunuz. Diyelim ki kötüsünü düşünelim. Siz burada başvurmadınız. Eşiniz de Türkiye'de cezaevinde, o da oradan başvurmadı. Normalde bu ayrıcalıklı başvuru yapma hakkınızı kaybediyorsunuz. Ama yine de e, cezaevinde eşiniz çıktıktan sonra muhakkak aile birleşimine başvursun ve başvururken de tahliye olduğuna dair, yeni tahliye olduğuna dair evrakları eklesin. Burada işte bir fiili imkansızlık vardı, ben o yüzden başvurmadım desin. Burada neticede bu kurallar e, emredici kurallar değil. Yani Ausländerbehörde'ler veya konsolosluklar isterse buna rağmen e, size e, vize verebilir.
Bir de şöyle bir sıkıntı var. on sekiz yaşından büyük çocuklarla ilgili sıkıntılar oluyor. Hatta şöyle sıkıntılarla da karşılaşıyoruz. Aile buraya geliyor, başvurusunu yapıyor. Çocuk o zaman on yedi yaşında kabul alıyor. Çocuk on sekiz yaşına girmiş oluyor ve bu haktan faydalanamıyor. Böyle durumlarda da aslında e, otuz altıya iki kanun maddesi var. İstisnai durumlarda e, on sekiz yaşından büyüklere de e, aile birleşimi vizesi verilebilir diyor. Tabii bu istisnai halleri saymıyor kanun. O yüzden e, o tarz durumda olan insanlar da muhakkak şansını denesin. Aile birleşimi başvurusunu yapsın.
Bir soru var. Bunun örnekleri de var. Mesela on sekiz yaşından büyük çocuklar yani gerçekten büyük sıkıntı oluyor. Çünkü aileler getiremiyor buraya. Bir iki yöntem var. Mesela orada üniversite kazanıp e, burada kayıt yaptırıp gelen e, şeyler var, çocuklar var. Onunla ilgili bilginiz var mı?
Şimdi şöyle, e, eğer çocuk Türkiye'de üniversiteyi kazanmış ise eğer, üniversiteye kazandığına dair e, belgeyle buradaki üniversitelere kayıt başvurusu yapabilir. Bunun önünde bir engel yok. Ama çocuk o zaman aile birleşiminde değil, normal eğitim vizesiyle gelir. Bunun da şartları var. İşte çocuğun burada bir yıllık harcayacağı parayı depo etmesi gerekiyor bir hesaba. Onun dokuz bin euro civarında galiba, tam ben rakam şu an aklımda değil ama o rakamı ödüyor ve o şekilde de gelip burada, eğer Almanca bilmese bile burada üniversitelerin Almanca kursuna gidiyor ilk başta. Almanca öğreniyor. Daha sonra da üniversite okuyor. Ve eğer burada üniversiteyi bitirirseniz de üniversiteyi bitirmiş olduğunuz alanda da yine çalışma hakkı veriyorlar size. Zaten bir şekilde eğer burada üniversite için çocuk gelirse burada kalıyor zaten. Yani tekrar eğer e, çok büyük aksilik olmasa e, kalmak isterse burada kalıyor.
Peki iki soru var. Birincisi çocuk ailesinin yanında kalabilir mi aynı şehirdeyse? İkincisi de burs alma ihtimalleri var mı?
Şimdi e, çocuk eğer ailesinin yanında kalmak istiyorsa, eğer aile de buna muvaffak ediyorsa kalabilir ama burada tabii genelde aileler Job Center'dan yardım alıyorlar. Yani Job Center sizin kiranızı karşılıyor, artı elektriğinizi, işte yakıtınızı Job Center karşılıyor. Burada Job Center'a önceden bilgi vermek gerekiyor. Job Center'ın da muvaffakatini almak gerekiyor. Çünkü e, Job Center neticede dört kişilik bir aile ise dört kişiye göre ben ödeme yaparım diyor. Siz beşinci kişi Job Center'dan habersiz bir şekilde eve aldığınız zaman bu sıkıntı olabilir. Onu öncesinden Job Center'la görüşülürse e, bu halledebilir. Burs konusu da burada tabii e, BAföG diye e, herkese verilen bir burs var. Ama onu hani yurt dışındakiler alabiliyor mu? O konuda tam bir bilgim yok. E, o, yurt dışından gelmiş öğrenciler de bu, buna başvurabilirler mi? O konuda bir şeyim yok. Net bir bilgim yok.
Peki e, Türkiye'den e, aile ya da herhangi bir üçüncü ülkeden aile birleşimi yapmış insanlar var. Bunların pasaport süreleri doluyor. Çocukların mesela beş yıl.
Ee, bu aileler Almanya'ya geldikten sonra hani aile birleşimi yapıyorlar ama pasaport süreleri doluyor. Bununla ilgili ne yapabilirler?
Şimdi e, buraya diyelim ki geldiniz aile birleşimi vizesiyle, e, fakat pasaportunuz yok. Zaten pasaport yok ise e, Alman hükümeti size bir seyahat belgesi, geçici bir seyahat belgesi veriyor. Bu da aslında bir pasaport gibi gri renkli bir e, belge. Tıpkı bir pasaport ama sadece sizin Almanya seyahat edebilmenize olanak sağlayan bir belge. Bu belgeyle geliyorsunuz. Bulunmuş olduğunuz Ausländerbehörde kaydınızı yapıyorsunuz. Daha sonra burada İltica Kanunu'nun on dörde ikinci maddesi devreye giriyor. Eğer Almanya'da altı aydan daha uzun süreli bir oturum hakkına sahip iseniz yazılı bir şekilde iltica başvurusu yapma hakkınız var. Bu hem aile birleşimiyle gelen kişiler için de geçerli bir yol, hem de e, burada mesela çalışma vizesiyle geldiniz buraya, pasaport süreniz bitti, konsolosluk pasaportunuzu yenilemedi. Veya işte öğrenci vizesiyle geldiniz, e, konsolosluk pasaportunuzu yenilemedi. Süresiz oturumunuz var veya e, o şekilde, çünkü karşılaşıyoruz. E, süresiz oturumu var fakat pasaportunun süresi bitiyor, yeni pasaport vermesi lazım. Böyle durumlarda altı ay kala daha pasaportunuzun süresi e, hemen gidip başvurmak gerekiyor. Başvurursanız hiç kampa girmeden yazılı bir şekilde iltica başvurunuz alınır ve sizi mülakata da alırlar. Daha sonra da hakkınıza bir karar verilir, olumlu veya olumsuz. Bu şekilde gelen aileler de aile birleşimine geldikleri için zaten burada eşin oturum hakkı olduğu kadar o süre boyunca üç yıllık oturum almış oluyor zaten eş. Ee, buraya gelen eşin de üç yıllık oturum hakkı olmuş oluyor. Dolayısıyla o altı aylık şart aslında sağlanmış oluyor burada. Aile burada e, ya kendisi Ausländerbehörde üzerinden ya da direkt BAMF'a, e, onun bir formu var. BAMF'ın e, sitesinde de var. Biz de bunu şey yapabiliriz. Ben de daha önce bir kere kendi hesabımdan, Twitter hesabımdan da yayınladım. O formu dolduruyorsunuz ve yazılı bir şekilde iltica başvurusu yapmış oluyorsunuz. Yalnız burada da dikkat etmesi gereken bir husus var. Kanun diyor ki eş daha sonradan gelmiş ise hemen iltica başvurur diyor. Aile birleşimi, aile iltica başvurusu kabul edilmesi için. Buradaki güzellik şu, yani eşin kendine ait bir iltica sebebi olmasa dahi kabul olan eşin iltica sebeplerinden faydalanabiliyor. Ama bunun için hemen başvurmak gerekiyor. Kanun hemen söylüyor. Tabii bu hemenden kasıt ne? Bir gün mü, iki gün mü, bir hafta mı, iki hafta mı, bir ay mı? Açıkçası bunu e, kanun biraz muğlak bırakmış. E, her durumu artık kendine göre inceleyecekler ama e, bizim tavsiyemiz gelir gelmez zaten buraya geldikten sonra bir kayıt yapmak için aileler Ausländerbehörde'den bir termin alıyor. İlk gittikleri terminde hemen bunu söylemeleri e, bu şekilde eşinin iltica sebeplerinden faydalanabilir. Eğer bunu yapmazsa Bir yıl sonra gidip yine başvurabilir. Hiç buna engel yok. Yine yazılı bir şekilde başvurur. Kampa da girmesine gerek yok. Bu arada Job Center'dan da bütün yardımları da alabilir. Hiç ona da engel yok. Ama bir yıl sonra yaparsa bu sefer eşinin sebeplerinden faydalanamıyor. Artık orada eşin kendi iltica gerekçelerinin olması gerekiyor. Eğer kendi iltica gerekçeleri yoksa bu sefer eşe red verilebiliyor. Bu aile birleşimi peki için gereken evraklar var. İsterseniz biraz da ona değinelim. Şimdi aile birleşimi için gereken evraklar iki türlü. Bir, Almanya'da kabul alan eşin e, vermesi gereken, temin etmesi gereken evraklar var. Bir de iltica e, aile birleşimi başvurusu yapan e, eşin e, temin etmesi gereken evraklar var. Önce Almanya'da kabul alan kişiyle başlayalım. B A M F'ın vermiş olduğu pozitif karar. Bir, o gerekiyor. İki, siz pozitif karar aldıktan sonra bulunduğunuz e, belediyeye bir kayıt yapıyorsunuz. Anmeldung deniyor. İkametgah kaydı diyelim. O. Üç de e, kimlik fotokopiniz. E, bu arada muhakkak hemen e, pasaport başvurusu ve kimlik başvurusunu yapın. Kabul alan eş Almanya'da muhakkak yapması gerekiyor. Çünkü bazen e, Almanya aile birleşimini kabul etmek için, özellikle Ausländerbehörde onay vermek için pasaportun gelmesini bekliyor. Çünkü siz bir başvuru yapıyorsunuz. Size pasaport geliyor, Berlin'den geliyor. Onun gelmesini bekleyebiliyorlar. O anlamda önemli. Ama o gelmeden de sizdeki bulunan bu Fiktionsbescheinigung diyorlar. Kabul aldıktan sonra verilen bir yeşil bir Ausweis var. Kimlik. Onu gönderebilirsiniz. Daha sonra pasaport geldiği zaman da, oturum kartı geldiği zaman da onları da yine gönderebilirsiniz. Yani üç tane belge var burada sizin göndermeniz gereken. Aile birleşimi yapmak isteyen eşin bir, sadece eş başvuracaksa Formül B uluslararası evlenme cüzdanı. Bu normal bizim hani evlen, Türkiye'de evlenme yapıldığı zaman verilen bir kırmızı bir cüzdan var. O geçerli değil. Almanya'da onu kabul edilmiyor. Sizin nüfus e, kayıt müdürlüğünden uluslararası evlenme cüzdanı talep etmeniz lazım. Formül B diye geçiyor. Ve bu evrak da muhakkak apostil şerhli olması lazım. Apostil şerhini de zaten siz e, nüfustan isterken ben bunu vize için kullanacağım, apostil şerhli olması gerekiyor dediğiniz zaman onu size o şekilde veriyorlar. E, bir de e, bu e, evrağın Türkçesi var, Almancası var, İngilizcesi var. Yani nüfus kayıt müdürlüğünden alırken bile Almanca dilinde alabiliyorsunuz. Alman dilinde alabiliyorsunuz. Bunu da muhakkak eğer Almanya'da aile birleşimi yapacaksınız, söylerseniz ona göre bir daha tercüme etmek zorunda kalmazsınız. Aksi takdirde tercüme edersiniz. Eğer aile birleşimi yapacaklardan birileri çocuk ise o zaman da Formül A doğum raporu belgesi gerekiyor. Bunu tabii çocuk varsa, çocuk yoksa, çünkü bir kere de rastladım. Eş de doğum raporu alıyor. O eş için doğum raporuna gerek yok. Çocuk varsa çocuk için doğum raporu. O da yine apostil şerhli olması gerekiyor. Mümkünse de Almanca olması gerekiyor.
daha iyi olur. Bir de tam vukuatlı nüfus kayıt örneğini alıyorsunuz. Bu da yine Almanca dilinde olursa iyi olur ve apostil şerhli olması gerekiyor. <clears throat> Bir de bir form var. Bu aile birleşme formu. Onu zaten siz e, randevu aldığınız zaman konsolosluktan e, o form size zaten geliyor. O formu da dolduruyorsunuz. Tabi genelde evrağın orijinalini ve ikişer tane fotokopisini istiyorlar. Dolayısıyla bunu bu şekilde hazırlarsanız, hatta böyle düzenli bir şekilde hazırlarsanız, böyle her evrak altında ikişer fotokopisi, konsolosluğun da çok böyle yani yardımcı olmuş olursunuz. E, işleriniz daha hızlı bir şekilde yürür. Bir de demin siz konuya girdiniz zaten, pasaportu olmayanlar var. Yani Türkiye'de veya yurt dışında ama pasaportu yok. Aile birleşimi yapabilmeniz için pasaportunuzun olması gerekiyor. Eğer pasaport yok ise bu sefer aile birleşimi yapmak için yurt dışında olmanız gerekiyor. Yani Türkiye'de pasaportsuz bir şekilde aile birleşimi yapma imkanı yok. Konsolosluğa gittiğiniz zaman pasaportla iş yapıyorlar orada. Ama diyelim ki siz farklı bir ülkedesiniz ve pasaportunuz yok ise oraya gidip pasaportsuz bir şekilde aile birleşimi başvurusu yapıyorsunuz. Demin bahsetmiş olduğum gibi de eğer talep kabul edilirse de size bir aile seyahat belgesi düzenleniyor Almanya'ya gelmeniz için. Bu eğer pas- eğer pasaportunuz yok ise tabii bunu bazı konsolosluklar neden pasaportunuz yok diye soruyorlar. Yani niye bir pasaport bize ibraz edemiyorsunuz diye soruyorlar. Böyle durumlarda pasaport, eğer daha önce Türkiye'de başvuru yapmışsanız, buna ilişkin evraklar varsa, reddedildiğine ilişkin evraklar varsa bunları sunabilirsiniz. Varsa K H K ile iptal edilmişse K H K'yı sunabilirsiniz. Mesela sizin bir soruşturmanız vardır. Sizin soruşturmanızdan dolayı eşiniz pasaport alamıyordur. O zaman hakkınızda soruşturma olduğuna dair evrağı Almanca çevirip verebilirsiniz. Veya hiçbir evrak yok. Ee, mesela Yunanistan'dasınız veya Gürcistan'dasınız veya başka bir ülkedesiniz. Pasaport almak istiyorsunuz ama alamıyorsunuz. O zaman o bulunduğunuz ülkede <clears throat> bir avukatla başvuru yaparsanız konsolosluğa, Türk konsolosluğuna, orada eğer size pasaport verilmezse avukat bir tutanak tutar. Der ki ben müvekkilim adına bu şekilde başvuru yaptık fakat konsolosluk bize herhangi bir şekilde cevap vermedi veya pasaport vermedi. Yani bunu bu şekilde de ispatlayabilirsiniz. Bir avukat tutanağıyla da, bulunduğunuz ülkedeki bir avukatın tutanağıyla da ispatlayabilirsiniz. Ispatlarsanız ve diğer şartları da sağlıyorsanız pas, geçici seyahat belgesiyle Almanya'ya girebilirsiniz. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Bazıları hem pasaport alamıyorlar hem de demin saymış olduğum nüfus kayıttan alması gereken örnekleri alamıyorlar. Öyle bir durum varsa bu sefer konsolosluk bazen şey yapabiliyor. D N A testi yapabiliyor. Mesela çocuk, diyelim ki hiçbir evrağınız yok. Çocuk anne babanın çocuğu olup olmadığı D N A testinden belli oluyor. O şekilde de ben örneklere rastladım. E, Eşlerden biri Almanya'da kan veriyor. Diğer eş çocuk bulunduğu ülkede kan veriyor ve eşleştiriyorlar. Evet, bunlar bir aile deniyor ve o şekilde gelebiliyor. Ama tabii bu süreci çok uzatıyor. Yani o testler süreci çok uzatıyor.